Birinci sınıfa giren bir kişi kesinlikle soğuktur.
Hukuk çok zor.
Şimdi ben toplu sicil sistemini
Giriş için Çağlar'a buradan teşekkür ediyorum.
size anlattığım zaman
Bizim ülkemizde Bilkent mezunu olsam bile işsiz kalacağım korkunu var ve işsiz kalıyorsun.
Stajyer avukatın aldığı ücret nasibinde ne varsa.
Stajyerlik avukata büyük bir katkı sağlamıyor.
Ankara'da 7000 taksi var.
Böyle boş boş izleyecek miyiz sürekli?
Ha.
Bu
Buradan işte belki ne kadar konuşursak onu kullanırız.
dahice bir fikirmiş.
Türkiye'deki sosyal bir gerçeklik ara alanlara yönelme.
Kardeşim.
<laughs> İbrahim sen bug'ını mı buldun YouTube'un?
Fikirden.
YouTube'a bir video koyuyoruz. Sonra o videoyu izliyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bir video daha mı oluyor?
Ya buradan konuşulanlarla
Peki bu videoyu izlediğimiz videoyu izlesek...
videonun <laughs> sonsuz bir loop'ta sonsuza kadar içerik üretebiliriz.
<laughs> Inception. <laughs> Ne diyorsun lan? Oğlum sen bug buldun galiba. Sen YouTube'da devrim yapacaksın lan. Bunu sen mi buldun bu fikri?
Bu fikir benden çıkmadı ya, bu yapılıyor bence.
Yapılıyor mu?
Tabii tabii. Senin haberin yok, sen cahil kalmışsın.
Helal olsun. Dahice bir fikir bu.
Evet güzel.
Ama karesini yapan yok değil mi?
Ben senin upgrade'ini daha çok beğendim. <laughs> Onu yapan görmedim bu arada.
<laughs>
<laughs> İlk olabilirsin.
Reaksiyon videosunu da bu videoyu severseniz yazın. Bu videoya da <laughs> bir reaksiyon videosu çekin.
Bir reaksiyon videosu çekebiliriz. Neyse.
Bey'in hayali oğlu Kadir Çelik'in ileride hukuk fakültesini bitirip avukat olmasıydı.
Burada kas sesleri.
Babamın hayaliydi. O avukat olmamı istedi. Ondan dolayı okudum. İmkanım vardı. Ben burayı seçtim.
<laughs>
Avukatlık mesleği sadece teknik hukuki bilgi birikimle yapılabilecek meslek değil. Yani hayatı bilmek lazım. Hayatı bilmeden avukatlık yapamazsınız. Daha doğrusu hakkını veremezsiniz tam. Yani sabretmek de gelen kişinin ekonomik durumunu, gelen kişinin ruh halini, bütün bunları anlamak, buna göre bir strateji belirlemek lazım.
Ya bu aslında avukatlık değil, direkt esnaflığı anlatıyor.
Ama avukatlık biraz esnaflık bunu.
Evet, o yüzden yani burada <laughs> ya içinde insan olan her meslekte bu var.
<laughs> Burada
Diş hekimliğinde de böyle değil mi?
diş hekimleri de böyle.
Diş hekimliğini <laughs> fakültede öğrenemezsiniz. Ne diyorsun?
Diş hekimliği için hayatı bilmek lazım.
<laughs> Öyle değil mi ama?
Öyle öyle.
Yani müşteriyi ikna etmen gerekiyor.
Benim buradan selam olsun. Bir diş hekimi arkadaşım var.
Ha.
Çok iyi diş hekimi. Ağzı inanılmaz laf yapıyor. Kendini kabul ediyor.
Evet.
Bence çok iyi doktor da değildir. Güvenmiyorum doktoruna ama ağzı iyi laf yaptığı için iyi kazanıyor.
Evet.
Mesela hatalı bir iş yapmış. Konuşarak hastayı bağladığı için hatalı işi de tekrar ona geliyor.
Çözebiliyor. Evet.
Neyse.
Öğrenirsiniz.
Bunu hukuk fakültesinden öğrenemem.
Hukuk fakültesinden hukuk da öğrenemezsiniz. Hukuk fakültesinden bir kültür öğrenirsiniz.
Doğru, bir kültür öğretiyor hukuk fakültesi.
Evet.
Şimdi gelip de bana hukuk felsefesi, sosyoloji, psikoloji dersleri verilse benim
Dur dur. Çok beğendiğim bir kültür değil. <laughs> <laughs> Ne diyorsun? Pek matah bir kültür değil.
Yani ben de bu videodan sonra öğrendiğim kadarıyla evet. Onu da en sonunda konuşuruz ama sorunlar var abi.
İyi değil. İyi bir kültür değil. Ya bir kere şey problemi var. Biz hukukçuyuz. Hukuk nosyonu. Yani şeye de gıcık olurum aynı şekilde. Biz akademisyeniz, işte biz bilim adamıyız, biz siyaset bilimciyiz, siyaset biliminde böyledir falan. Yani sen bir eğitim aldıktan sonra böyle bir insan oluyorsan pek iyi değil o. Değil mi? <laughs> Hukukçu nosyonu falan. Hukukçu şöyledir. Ya oğlum siz normal bir mesleksiniz. Tamam mı? Bu şeyin lafıydı. Haluk Bilginer işte tiyatro kutsaldır falan filan diyorlar ya.
Ne?
Babam öldü ben yine oyuna çıktım. Niye çıkıyorsun diyor. <laughs> Kutsal falan değil tiyatro.
Doğru doğru.
Tiyatro niye kutsal olsun?
Evet.
Bizde her meslek kendini gerçekten çok önemli sanıyor. Veya kutsal sanıyor.
Doğru.
Geçen şey gördüm. Eczacılarla ilgili bir soru sormuşlar kim milyoner olmak ister de.
Ya evet ya abi o
Eczacılar çıldırdı. Eczacılığın itibarını azaltmaya çalışıyorsunuz. Kimse eczacılıkla ilgilenmiyor. Ey eczacılar. <laughs> Türkiye'de kimsenin umurunda değilsiniz.
uyarın.
Kimse sizin itibarlı olduğunuzu da düşünmüyordu zaten.
Oğlum eczacılara şey gibi bakılıyor. Bakkal.
Biraz öyle değil mi?
Bakkalın değişik versiyonu.
<laughs> Biraz öyle değil mi? Ben eczacılık niye o kadar okunuyor ben anlamadım. Eczacılık fakültesi 2 yıla falan düşmüş.
Abi işte o.
Ne yapıyorlar? Hiçbir eczacı sen...
Ama şey bak Türkiye'de bazı mesleklerin böyle popülaritesi var. Mesela beyaz eşya satıcılığı bölümü olsa o bölüm okunur muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü o meslek yukarıda görünüyor, anladın mı? O adam zengindir gibi.
Ya okunsun da niye 4 yıl falan okuyorlar? Kaç yıl okuyorlar?
Ya abi onun vardır bir şeyi bilmiyorum. Eczacılar.
Sen hayatında hiçbir eczacıdan bir dokunuş hissettin mi? Yani hani aa eczacı olduğu için böyle oldu. Yani ben gidiyorum abi şu ilaç diyorum veriyor bana.
Evet.
Yani hiç hani bir şey öğrenmiş gibi hissetmedim. <laughs> Anladın mı?
Ya başım ağrıyor şu durumlardayım bana hangi ilaç daha iyi gider gibi bir durum yok eczacıda. Var mı?
Aa ama sorsak cevap verir de ya bunu bakkal da verir gibi. <laughs> Abi yemek yapacağım ne dökeyim?
Te- Tecrübeli anneler daha iyi verebilir bu soruya cevap.
Evet yani herkese parol veriyoruz.
Anladım.
Parol verelim istiyoruz.
Bu aradaki oradaki kalfalar veriyor. Eczacı okuyan da onu vermiyor genelde.
Değil mi? O kasada duruyor zaten.
Eczacı okuyan orada bir şey. Eczacılık acaba şey gibi mi? Eczacı işletme belgesi ruhsatı almak sadece.
O zaten olay o.
Bu arada bilmiyoruz. Belki arkada kimyagerler bir şeyler falan yapıyorlardır falan. Yok. Hiçbir faydaları dokunmadı.
Okunmuş bir şey. <laughs> Değil mi? Onu diyorum aynen.
Yani şey bir faydaysa tabii oradaki kutudan <laughs> Arvales alıp bana vermeleri.
Aa şey yapıyorlar pardon özür diliyorum. Bütün eczacılardan özür diliyorum. Günde kaç kere? Onu yazıyor.
<laughs> Ne günde kaç kere.
Günde 2 kere sabah akşam.
Ha üstüne şey yazıyor.
<laughs> Tamam lan ama o önemli lan. Doktor söylemiyor.
Tamam tamam doğru doğru doğru.
Doktor bu ilacı al diyor bazen. Eczacı yazıyor. Bütün eczacılardan özür diliyorum. <laughs> Bunun için mi okuyorlar? <laughs> Ders başlıyor parol.
Ya
<laughs> Günde 2 kere ezberliyorlar. Teraflü 1.
ben bu eczacı zincirinde seni yalnız bırakıyorum. <laughs> Baş başasın.
Tamam devam et.
Okuldan mezun oluyorsun, senden beklenen bir şey var. Kendinin de beklediği ve ailenin de beklediği, herkesin beklediği bir şey var. Para kazanmak. Peki kanun gereği stajyer avukat para kazanıyor mu? Hayır.
Ya bu Musa'nın şeylerine bayılıyorum ya.
Ne?
Mesela bir şey var.
He.
Peki Musa Yağcı'nın soy ismi ne? Yağcı. Böyle insanlar var ya.
<laughs> Böyle.
Çok hoşuma gidiyor ya. Ama güzel vurgulu yani, izletiyor kendini.
<laughs> Evet. Şey gibi böyle bak.
Onu edinmiş.
Şimdi güzel, şimdi komik veya güzel bir şey söyleyeceğim diyor.
Aynen.
Bekliyor.
Söylüyor.
<laughs> Güzel bir şey söyledim değil mi? <laughs> Bakıyor etrafa.
Musa bizim arkadaşımız bu arada.
Evet, aynen o yüzden konuştuk.
O yüzden.
Asgari ücretin altında sigortasız çalışma. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir iş yok. Bugün bir tostçu olarak bir yere girsen yine
Yorulman, tükenmen kimse için önemli bir şey
Dur, tostçuya geleceğim de. Tostçuya geleceğim de şu el vuruşuna bir şey söylemek istiyorum. Bak.
değil.
asgari ücretin altında sigortasız çalışma.
Efekt.
Burayı dışarıdan aldım biliyor musun?
Başka bir yerden mi?
Aynen.
Oo, iyi yapmışsın lan.
Güzel değil mi?
Hı. Niye bu kadar çok el çektin?
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir iş yok.
Bunu eleştirilere ne diyorsun?
Bir daha söyle.
Çok fazla el çektin. Çok fazla el gösteriyorsun. Neden? Senin bu imza mı acaba? <laughs> Tarantino gibi.
Ayak gibi.
<laughs> Sen de el mi?
Yok.
İbrahim Karasan el mi?
Çok basit.
<laughs> Böyle çok basit deme. Öyle o de. Evet benim imzam de oğlum. Hiç bilmiyorsun bu işleri. Açıklama gerçek sırrını.
Tamam doğru.
İnsan olabilir.
Tarantino nasıl açıklıyor acaba ayak sesini?
Ayak seviyorum.
Sadece bu kadar.
<laughs> Evet oğlum.
Evet ben de el seviyorum deseymişim keşke.
<laughs> Evet. Saçmalısın. Devam et.
İşte avukata artık gelmiyorlar. Avukat gidiyor yani.
İşte benim şarkım geldi.
Hani eskiden çok fazla kapı çalınıp bilmem ne uğranırmış. Şu an bana soruyor işte insanlar, kapınızı çalıp geliyor mu
Video coşacak diyoruz.
Sen Martino.
biri danışmaya falan. Bir kişi bile gelmedi ben buraya çalıştığımdan beri. Yani kimse dışarıda bir yerde aramıyor yani. Buluyorlar onları çünkü.
Ölücü avukatlık.
Ölücü avukat.
Bayılırım.
Bayılırım. Kaza olur. Tamam mı? Bir haber gelir avukata. Hemen kaza geçeni ararlar. Biz sizin davanıza bakalım. Bak kardeşim <laughs> nereden haberin oldu ya? Yozgat'ta kaza alıyor.
Çok güzel ya.
Van'dan arıyorlar. Van'dan arıyor ya. Bakayım davanıza diyor. Ya kardeşim bu yaptığın mesleğin itibarını yere çakmak bu.
Ben de abi ya.
Türkiye'de tutulan tek bir meslek var. Siz hepiniz sadece bir mesleğe tuttuk dersiniz. Doktor tutmazsınız, kat görevlisi bile tutmazsınız ha. İşe aldık, gündelikçiye geliyor falan dersiniz. Avukat tutarsınız. Tuttuk, ben avukat tuttum. Tut, ne kadar tutuyorsan. İtibar bu. Avukat tuttuk diyor. Ya tut kardeşim ya. Bakalım ne kadarını tutuyorsun. Tut yani.
<laughs> Buna şey demişler.
Avukatlık bu.
Mafyatik tipler dedi. <laughs> Musa ile Sinan işte.
Bu mu?
Bir kişi işveren olmadığı sürece bir işverenin aldığı riskleri, yaptığı harcamaları, gözettiği hususları bilemez. Biz de hakikaten işveren olmak, işçi olmaktan çok daha zordur. Çok daha tehlikelidir, çok daha risklidir.
Rolleri değiştikçe herkes
Durdur bunu. Burada aklıma şey geliyor. Babamların arkadaşlarıyla takılıyorduk. Bir tekstil fabrikasına gittik Silivri'de, İstanbul'da. İki imalatçı var, babam var, ben varız. Babam bunları gazlıyor. Ya Ali abi işte siz var ya şövalyesiniz ya. Burada 3000 kişiye ekmek veriyorsun. Kim bu işin şeyini yapar, altına iner. <laughs> Tamam mı? Böyle birbirleri şey diye ikna etmişler harbiden. Biz nasıl fedakar adamlarız, bu kadar insana bakıyoruz, şey yapıyoruz, bu kadar risk alıyoruz.
Hmm.
Buna inanıyorlar.
Bu arada öyle oğlum.
Ya öyle de ya, babama da şey demedim yani siz de kapitalistsiniz demedim ben <laughs> ama yani ya Range Rover'a biniyorsunuz.
Ya oha sen hiç bilmiyorsun ya.
Ya bu kadar da şey değil yani, değil mi?
Ya o kadar da fedakarlıklar yapma.
Öyle şövalye falan <laughs> değilsiniz abi, ne demek ya? 3000 kişiye bakıyormuş, eyvallah.
Ya ama
İnanıyorlar buna. Patronlar buna inanıyor gerçekten. Raşit abide de o şey var ya. Ya ben patronları çok yakından tanıdığım için Böyle bir şey var. Sende de bir patronluk var. Sen de mi inanıyorsun?
Yani bunu yaşamadan bilemezsin.
<laughs> Patronun dramı diyorsun.
Yani bunu yaşamadan bilemezsin.
Marx patron olmadığı için mi anlayamamış?
Evet. Yani şunu söyleyeyim. Çok çok büyük bir risk ağına giriyorsun ya. Yani bütün hayatın tepe taklak olabilir.
Evet.
Yani işçinin kaybedecek çok bir şey yok. Kötülemek için söylemiyorum. Patronun kaybedecek çok şey var.
Range Rover var diyorsun. <laughs> Doğru.
Yani yok. Yani şey gibi bir patron öyle bir hayat yaşadıktan sonra işçinin hayatına dönüp yaşayamayabilir.
Öyle.
Çok fazla örneği de var ya, intihar ediyor adam mesela.
İntihar ediyor çünkü bütün her şeyini kaybediyor.
Ayda 10 bin lira kazanıyorum diyor belki de, bilmiyorum yani.
Evet, aynen.
Dolayısıyla o hayat başka roller, başka riskler getiriyor. O zor bir hayat.
Allah kimsenin standartını düşürmesin diyorsun.
Aynen, Allah kimsenin standartını düşürmesin.
Yani bir noktada ben hafta sonu çalışmadığım her saat için panik yaşıyordum. Başka bir hayatın olmasına geliyor. Gerçekten sağlığım için endişe ettiğim bir noktada istifa ettim. Ama istifa ettiğimden beridir bu benim hayatım ve benim ilgimi çeken şeyleri.
Burada hapşırıyorsun, onu fark ettin mi? Fark etmedin mi? Videoda sürekli buna takıldım. Bu ses nereden geliyor? Bu ses nereden geliyor? Burada hapşırıyorsun.
Devam et.
Gerçekten sağlığım için endişe ettiğim bir noktada
Bu
Duydun mu?
istifa ettim.
hapşurma sesi mi?
Ama istifa
Aynen orada hapşırıyorsun. Bu arada gerçek çekimde de fark ettim. Peçeteyle geziyorsun ya, hastaydım biraz. Sesle ilgilenen arkadaş.
Sesim benden çıktı belli. Evet.
O yüzden başkalarını dinlemenin hiçbir anlamı yok. Bence yaşıtlarının ve yeni mezunların belki lafını dinlemek iyi. Ve ilgini gerçekten seven bir şey varsa git onu yap derim. Çünkü başka hiçbir anlamı yok yani.
Evet.
Güzel. 8,5.
8,5 mu?
Aynen 8,5 var.
Bu mesela şey merak ediyorum ya. Sen bu videoyu dışarıda bir YouTube kanalında izlesen ne derdin?
49journos. <laughs> Bu ne? 140 journos mu yapmışlar? Ya İbrahim şu font olayını bir açıkla, bu font. Aynı mı 140 journos'la?
Font aynı font değil maalesef.
Çok benziyor ama.
Aynı değil. Dışarıda görsen gerçekten ne dersin böyle bir video?
İyi iyi. Ben objektif bir insanımdır ya. Kendi çalışmalarımı da objektif değerlendirdiğimi düşünüyorum.
Ben ne kadar objektif olabilirim? Ben mesela ölçemiyorum. Şu an benim ilk bitirdiğim video değil mesela benim için bu. Anladın mı? Şu an daha kötü gibi geldi bana. Bir de yorumlara bakalım.
<laughs> Bakalım aynen.
<laughs> Yorumları çıkarttık.
İbrahim çıkartmış.
Emeğinize saygı duyuyorum fakat sadece iç karartmaktan başka bir işe yarayacağını sanmıyorum.
Teşekkürler.
Tabii ki gerçek tarafları fazlasıyla var ama sadece olumsuz yönlerini göstererek bu kadar tercih yapan öğrenciye neyi anlatmak istediğinizi kestiremiyorum. Muharrem Bey demiş.
Yani ben genel olarak prensibimdir bu. Kötüye hazırlan, iyi olursa zaten sevinirsin. Kötü şeyleri gör. Ne var bunda? Ben anlamadım. İnsanlar yalan söylememizi mi istiyor?
Onun dışında bir de şey var ya. Burada sana bir şey göstermek istiyoruz abi. O göstermek istediğimiz şey Ben sana tutup burada bak tamam aynı zamanda iyi paralar da kazanıyorsun.
Evet, aynen. Bu.
30 yaşından sonra işte şunu yaparsan bu olur falan filan değil.
Aynen.
Abi bak böyle bir ihtimal var, buna uyan.
Ki zaten diğer senaryo göstermediğimiz kısmı zaten bilinen şey.
Aynen zaten onu biliyorsun. Ben ne anlatayım sana avukatlar.
Çok iyi para kazanıyor. Zaten algı o değil mi? Avukatlar çok iyi para kazanır. Belli bir yaştan sonra çok çok iyi kazanır.
Evet.
Eğer kendi bürosu varsa falan filan. Ya zaten o biliniyor. Şimdi onu bir daha tekrarlamanın bir anlamı yok. Daha az bilinen karanlık tarafını gösteriyorsun gibi oluyor.
Aynen. Yani şey gibi Cihan Twitter'dan yazmıştı. İşte kurt kuzuyu avlıyor. Bir belgeselde bu gösterilir.
Hı.
Şimdi şu gösterilir mi zannetmiyorum. Kurt o kuzuyu avlamasa muhtemelen kendi yavrularını besleyemeyecek, soyunu devam ettiremeyecek, bilmem ne bilmem ne bir sürü bir şey var.
Hı.
Ya abi ilgi çekici olan o kurtun kuzuyu avlaması.
Evet. Evet, aynen.
Yani onunla ilgilenme ya.
Doğru.
Boş ver abi sen bir uyan.
Bu minvalde çok yorum geldi bu arada. Şu yüzden oldu muhtemelen bu. Biz tercih videoları çok yaptık ve oralarda iyi kötü hani meslekleri artısı eksisiyle değerlendirme amacımız vardı ya.
Hı. Genelde eksisiyle değerlendirdik bu arada bizdeki videolarda ama.
Ama üniversite tercih videoları biraz daha geyikti de bölüm videoları daha şeydi.
Hı. Tabii artı eksi orada çok konuşuldu doğru.
Artı eksi üzerinden konuşuldu. İnsanlar da muhtemelen bunu da öyle değerlendirip artılar nerede diye düşündüler.
Ha, böyle bir iş değil evet doğru.
Yoksa şey yaptıklarını zannetmiyorum ben. Mesela bir dram filmi izlediği zaman Lübnan'ı anlatıyor dram. Lübnan'da insanlar eğlenmiyor mu? <laughs> Yani bunu demez, anladın mı?
Aynen.
Buna bunu diyorsa demek ki algıyla alakalı bir şey var.
Geçiyorum. 150 Journos yorumu gelmiş.
Güzel.
Güzel. 1. 140 Journos demiş buna.
Evet.
2.
2.
Aha 49W da 140 Journos olmuş.
3. 3.
Bu belgeseli siyaset bilimci, işletme ve iktisat mezunlarına da yapın derim. Bir bakalım onlar ne diyor.
Siyaset bilimi zaten yıkık.
<laughs>
İşletme iktisat o kadar değil bence.
İşletmecilerle çeksek onlar da takım elbiseyle gelir ya da çok cincon gelirler diyorum.
Aynen.
Ne diyorsun?
Evet. Bir de bence yıkıklar İBF'nin bir cazibesi yok. Zaten hak ediyoruz gibi.
<laughs> Yıkık.
<laughs> Herkes halkta şöyle bir algı var zaten. Bunlar zaten yıkık.
Bu arada şöyle İBF'de krallar videosu yapsak atıyorum. Yaparız. Yıkık videosu yapsak yaparız gibi. Ne diyorsun?
İkisi de var yani. Beyaz yaka yapılması lazım. İBF değil bence.
49W kalitesinde bir video olmuş. Çok teşekkürler. Lakin hukuk başlığı altında diğer hukuk mesleklerine de değinse daha faydalı olabilir. Buna benzer içeriklerin devamının gelmesi dileğiyle. Buna ben itiraz etmek için aldım. Bence bu 49W kalitesinden bir tık daha iyi.
Değil. <laughs> Aynen.
<laughs> Yani çünkü bizim normal videomuz böyle.
Daha işte hakaret gibi olmuş video. <laughs>
Yani şu anki halde.
Aynen. 49W kalitesi bu.
<laughs> Aynen. Yani onu bir ayırmamızda fayda var.
Evet, bu ayıp olmuş.
Burası değerlenir.
İnşallah.
Teşekkürler.
İki yıldır bunu yazılıyor, daha değerlenmedi.
<laughs> Evet abi değerlenmiyor. En son kendi ismimi görmek mutlu etti. Teşekkürler 49W ailesi. Videonun en sonunda bizim bağışçılarımız vardı. Bize bağış yapmak isterseniz oraya. Bu arada çünkü şöyle gerçekten bu videoyu onlar çekti ya bir yandan da.
Onlar çekti, evet. Parayı oradan aldık.
Aynen.
Bir kısmıyla İbrahim'le takıldık. Bir kısmı küçük bir kısmıyla da belgesel çektik.
Ya gerçek sanacaklar ya.
Büyük bir kısmıyla Bodrum'da tatile gittik.
Tatil.
<laughs> Artan parayla işte belgesel. Yok yok. Bütün parayla belgesel çektik zaten, çok büyük bir para değil.
Mesela şey gibi bir etkinlik de yapmak istiyorum. Buraya gelip bağışlar geliyor ya.
Hı.
Ya bak siz şu ana kadar bize atıyorum 7 ayda 5000 lira para bağışladınız.
Hı hı. Hı hı.
Ya izin veriyorsanız ben bunu iddiaya yatırmak istiyorum bağışçılar. Ya bu evet <laughs> bu parayı biraz büyütelim.
Biraz büyüsün bu para. Bu haliyle bir işe yaramıyor.
Mesela bir de önceden söyleyeceksin, tamam mı? Mesela Türkiye Norveç maçına bastım bu parayı.
Takipçiler de onaylayacak.
Tabii takipçiler de <laughs> seyredecek o maçı.
<laughs>
Heyecanlı olmaz mı? Maalesef çok kötü bir video olmuş. 140 Journos belgesel falan da çekmiyor. Anlamadım bunu. Çektikleri şey dikkat süresi 15-20 saniye düşmüş.
Çok doğru, aynı şeyleri konuşmuşuz.
15-20 saniye düşmüş ergenden izleyebileceği tempolu müzikte katlanmış kısa konuşmalar arka arkaya dizmeleri bu dönemde niteliksiz bir yani
Şöyle 140journos'u eleştirmiş değil mi? Bizi mi eleştirmiş orada?
bizi de eleştirmiş. Aynı işi yaptığımızı iddia etmiş.
Biz hangisi?
Biz aynı işi yapmadık.
Aynı şeyi yapmadık. Bunu bir anlat insanlara. Niye aynı değil? Bu önemli.
Yani çok fazla farklılık var bir kere. Ya bir kere şunu söyleyeyim. Anlatı bambaşka bir anlatı. Yani onun ama bunu nasıl anlatabilirim?
Evet.
Bunu uzun anlatmam gerekiyor. Uzuna girmeyeceğim. Bu video bir iddiada bulunmuyor. 140 Journos'un videolarında genelde şöyle bir hava var. Bir iddiada bulunuyor. Avukatlık felsefesine de giriliyor videoda veya ne bileyim bir tartışma yaparken o konu hakkında etik bir fikir elde edilip o fikir üzerine de oynanıyor. Bu videoda böyle bir şey yok. Bu videoda sadece olan var. Dolayısıyla anlatı olarak bambaşka bir yere yerleşiyor. İki, teknik olarak da çok bambaşka bir yerde. Yani bu videoda şöyle bir şey, sadece 2,5 dakikalık bir kısmında var. Hızlı tempoya kestiğimiz kısım ki onu da sona hazırlamak için yaptığım bir şey.
Evet.
Yani orayı da aslında çok aman aman arzu etmiyordum ve elimde öyle bir şey vardı. Kullanmak istedim. Bu video öyle sizin dikkat sürelerinizi oynayan, işte cheating yapan bir şey değil. Aksine izlemesi zor bir video bence.
Değil. 140 Journos benim ilk eleştirim de buydu. 140 Journos için anlatı önemli değil. Öncelik değil. Pardon, önemli değil değil. Öncelik değil. Artık onu değiştirdiler de. Biz abi tempoyu dayayalım. Müziği, aynen müziği, görüntüleri güzel güzel keselim.
İzlensin.
Arda arda güzel görüntüler gelsin birbiriyle konuşan. Arada birkaç böyle stok görüntü atalım.
Hı.
Erdoğan, Binali Yıldırım falan filan.
Hı.
Değil mi? Konuyla alakalı kim varsa.
Aynen.
Ve insanlara hoş bir 13 dakika, 15 dakika geçirtelim. İnsanlara şeyi vermeyi o kadar istemiyorlar. Ne oldu aslında? Ne yapıldı?
Ya onu da vermeye çalışıyorlar da öncül değil.
O ikincil planda. Onu kadar.
Aynen.
Burada tam tersi. Burada ilk planda olan şey anlatı.
Aynen. Bu arada tamamen anlatı üzerine kurulu.
Anlatı üzerine şey, yani 140 Journos'ta siz bu kadar çok uzun süre birinde kalındığını da görmezsiniz. Bir kişinin 5 dakika konuştuğunu da görmezsiniz.
Ya bu arada ben şunu da söyleyeyim. 140 Journos'un yaptığı iş muhtemelen daha zor. Yani ben çünkü onu 2,5 dakika boyunca yapmaya çalıştığımda baya...
Tabii ki daha zor. Seninki daha kolay. 2 dakika adamdan, herkesten 5 dakika alıyorsun. 140 Journos 10 kişiden, 15 kişiden birer dakika alıyor. Onları birleştirmeye çalışıyor.
Aynen.
Tempo koyuyor. Doğru stok görüntüyü bulmaya çalışıyor. Doğru tempoya uyacak şekilde falan filan. Kolay bir iş değil.
Aynen.
Ama başka bir iş.
Başka bir iş. Yani şöyle bir şey oldu. 140 Journos konuşmaların arkası altına müzik koyuyor. Arada stok görüntü kullanıyor.
Aynen.
140 Journos.
Kat atıyor. Bir de 2-3 kamerayla çekiyor. 140 Journos.
Aynen. Mesela evrensel bir dünyada yaşasaydık 140 Journos'un işine ya Vice mı diyecekti bunlar? Ne olacaktı?
Vice Vice'da anlatı daha yüksek ama.
Ya daha yüksek de yani Vice'ın kalitesi olmuş diyeceklerdi belki, bilmiyorum o zaman.
Evet, denebilirdi. Belki de YouTube olduğu için bu daha yeni bir mecra, yeni bir tür video anlatıcılık, video hikaye anlatıcılığı ve 140 journos'u orada bir patent aldı gibi oldu. Yani yoksa şey diyen var mı mesela hani Cafe Nero'ya gidip Starbucks'ın aynısı olmuş.
Aynısı. <laughs> Evet abi, niye öyle bir şey var ya?
<laughs> Yani böyle bir şey olmuyor veya ne bileyim Starbucks'ın yanına biri Cafe Nero açtığı zaman lan zaten Starbucks var niye yanına açtın da demiyorsun, değil mi?
Evet.
Veya Starbucks'a mı özendiniz demiyorsun.
De demiyorsun.
Ki muhtemelen şöyle, Starbucks birinciyse eğer bütün zincir kafeler Starbucks'a özeniyor.
Biz de niye? Bence bu arada 140 journos içine benzemiyor. Bu bir kenarda kalsın. Ama 140 journos'a da benziyorsa da bu senin için iyi bir şey olmalı.
Bizim için de iyi bir şey.
Bizim için de iyi bir şey olmalı.
Ya ben hiçbirine alınmadım, kızmadım da. Güzel bir şey bu.
Ya yani işte oradaki tepkiyi anlamıyorum abi. Bir mesleğe özeniyorsa fena fikir olmayabilir o yani. Oynayabiliyorsa.
Evet, fena bir fikir değil.
Neyse geçiyorum. Bir hafta yok videosunu geçer abi, olmuş olmuş geçmedi.
Geçmedi, geçemez. O biraz YouTube'la alakalı. Yani siz YouTube'a bir iş yapıyorsunuz, denize atıyorsunuz.
İyi atıp bakıyor.
O YouTube <laughs> aynen kaynadı.
Atıyor bir kazan. Kaynadır. Bu yorumu çok sevdim.
Ne?
Ömer abiye güzel cevap olmuş. Parantez içerisinde şaka.
Teşekkür ederim şaka olduğu için. Evet, çünkü ben uygulayıcı yapımcıyım Ege.
Çok güzel değil mi ya bu yorum? Evet.
Uygulayıcı yapımcıyım o yüzden.
<laughs> Dikkatli ol.
<laughs>
Uygulayıcı yapımcı konuşmak ister misin? Videonun uygulayıcı yapımcısı.
Gerçek bir şeymiş. Gerçek bir şeymiş. Executive Producer. İngilizcesini duyunca ikna oldum.
Öyle mi?
Türkçesi biraz ucube geldi.
Çok kötü mü duruyor?
<laughs> Uygulayıcı yapımcı ne abi?
49 journos.
Güzel.
Bunu Ertan'dan çalmış. Çünkü yo değil.
Ertan'ın arkadaşım bu.
Ama Ertan bize yıllardır 49 journos diyor ve bu yorumu görünce üzüldü. Bunun patentini almam lazım dedi.
Ertan dediğimizde ünlü birisi. Ertan Sinan Şahin.
Ertan'a da selam olsun. İzlemez ama Ertan'ın 120 bin takipçisi var.
Ertan deyince böyle tanınmayan biri zannediyorlar.
Söyledim mi?
125 bin tabii canım. Benim tanıdığım en ünlü insan Ertan Sinan Şahin.
Olabilir.
Senin değil mi?
Bilmiyorum.
Ben miyim?
<laughs>
<laughs> Ertan Sinan Şahin oğlum. Kimden daha çok ünlü tanıdığım biri var mı?
İlker Canikligil'i tanıyor demek ki.
<laughs> Doğru, İlker Canikligil'le tanıştın. Pardon. İlker Canikligil sonra Ertan Sinan Şahin.
Neden 140 journos izliyormuşum hissine kapılıyorum? Altyazı, fontu, kurgu neredeyse aynı değil. Video izlerken nefes alamıyorum. O kadar değil bence. Evet, bir 140 journos daha. Video içeriği çok güzel ama müzik çekim açıları geçtiler. Bir 140 journos aynısı olmasaydı keşke, o ekipten biri mi kurdu bu kanalı bilmiyorum ama biraz daha özgün format bu içerikleri daha ön plana çıkartabilir. 140 journos'u çok seviyorum. Sadece aynı formatı başka yerde görmek biraz garip geldi. Ben 140 journos'u çok sevsem sevinirdim.
<laughs> Demek ki çok sevmiyorum diyorsun.
O kadar sevmiyor olabilir.
<laughs>
Evet, güzel bir yorum var. Hocam yıkıkların kesinlikle fizik bölümü gelmedi çünkü belki en zor bölümdür ama aldığı maaşla iş olanağı düşünülür.
Nasıl yani?
Bu arada biri alta yorum atmış da sonra silmiş herhalde. Ege'nin ofisini bilmiş tekte.
Aynen, biri Ege'nin ofisini bilmiş. Kendisini tebrikliyoruz. Bu kadar.
Var mı son söylemek istediğim bir şey?
Son söylemek istediğim, bu videonun reaksiyon videosunda görüşmek üzere.
Ben şunu söyleyeyim.
Ha.
Duygusal bir reaksiyon şeyi yapayım ya. Videoyu kapanış. Buranın altına duygusal müzik koysana.
YouTube senin psikolojini bozdu.
Bir YouTube benim psikolojimi bozdu.
Ne sıkıntı nerede? Niye YouTube göstermiyor insanlara diye.
Sebebi şu. Şöyle bir grafik olabilir mi ya? Anlamlı bir şey. Anlamlı bir insanla iletişim kurduğunu düşünüyorsun.
Evet, öyle bir grafik olmaz.
Şöyle bir grafik var. Tak yukarı çıkmış. Tak yukarıda. Tak yukarıda. Sonra bir şey oluyor. Buraya çekiyor.
Tak diye düşürüyor yani. YouTube gösterimleri kıstı.
YouTube benim psikolojimi bozdu. Bu neden oldu abi? Biz bu kadar emek verdik. Ya şöyle bir şey oldu kurgu kısmında.
Bilmiyorum.
Yaklaşık 35 gün tam mesai çalıştım bu videoya. Bir de bu süreçte Ömer de geliyor. Hani insanlar da yardım ediyor. Çekimde bu arada Ömer'le birlikte 4 gün falan sürdü toplam. O kısımlar falan güzeldi.
Bayağı emek var. Aynen.
Çok ciddi emek vardı. 35 günde tam mesai çalıştığım bir iş. O kadar kolay üretilmiyor. Bir de tek kişi yapmak çok zormuş bu işleri.
Aynen.
Ve şey, en nihayetinde YouTube'un saçma sapan bir algoritmasına takılması bayağı üzücü oldu.
Talihsiz oldu kesinlikle. Evet, hayal kırıklığı oldu. Güzel bir iş oldu, hayal kırıklığı oldu. Hayırlısı ya.
Ama şunu söyleyeyim, aldığım tepkiler genellikle çok olumluydu. O yüzden de video izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum.
İyiydi, aynen. Aynen. Ben olumsuz yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. Yani ben kimsenin yani eleştiri kötü niyetli olduğunu hiç düşünmüyorum.
Evet.
Bazıları sinirlenip sadece dövmek için dövüyor. Onlara demiyorum da yani onlar saçma. Neyse hadi bitir, kapat.
Evet.
Bittik.
Son konuşmamda bir şey söyleyecektim.
Ne diyeceğim?
Teşekkür edecektim ama unuttum.
Teşekkür ettin zaten diyenlere.
Ha şey, yorumlar güzel geldi o yüzden.
Hı hı.
Aa ettim lan. Kafa gitti.